Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu videoda yine o fan clicker şeyindeyiz. Ama bu sefer auto clicker açarak girdim. Çarpı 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 çarpıya bas. Geçen videoda da böyle olmuştu. Ya kanka atla işte. Heh. Arkadaşlar şimdi auto clicker açtım. Oo, oh. Azıcık çok oldu. Auto clicker'ın süresini azaltayım. Tıklama zamanı. Tamam. Biraz şey oldu sanki. doksan dokuz. Da dur ya. Niye öyle yapıyorum ki? Bir. Daha hala sadece bunu mu yapmışım? Autoclicker aç şimdi de. Tamam. <coughs> Hadi. Arkadaşlar burada başka bir oyuna da gireriz. Belki bu videoda. Yani sadece bu oyun olmaz çünkü hemen biter. Büyük ihtimalle bu oyun. Şöyle olsa ama yine hala tıklıyor mu? Tıklıyor, tamam. Tamam. Great. No, çok zor, çok zor. Bayağı zor.
Şunu auto clicker aç. Bin kere tıklar. Bunu auto clicker aç. Tamam tamam tamam. Ne? Arkadaşlar auto clicker açmama rağmen hala çok zor. Şunu alayım mı saniyede kaç? Ne? Şu an tıklayarak tıklayarak kaç kazanıyorum? En fazla altı milyon galiba. Bekleyerek daha fazla kazanıyorum. Ee, ne anladım ben bu işten. Ama tıklamak önemli. <coughs> Tıklayınca hızlı hızlı oluyor. Tıklamayınca yavaş yavaş. Oo, o baya çok. Baya baya oldu. Arkadaşlar en sevdiğiniz YouTuber kim? En sevdiğiniz YouTuber. Merak ettim. <coughs> Arkadaşlar artık videolarım on beş dakikadan daha uzun olabilir. <coughs> Normalde ben telefonumun bir mod, mod mu desem, mod değil de bir şey sayesinde yapıyordum. O videoları çekiyordum. Onun için on beş dakikadan daha uzun olamıyordu. Ama artık yapabiliyorum. Of hadi be, param ne bitmedi. Ne bitmez paraymış. Oh, yirmi üç milyon. Sanki birazcık çok. Azıcık çok. <laughs> Azıcık çok ya, azıcık.
En aşağıdaki hala açılmıyor. iki milyon tıklama veriyor direkt. Ne? Kesinlikle bu daha mantıklı. Şunu autoclicker aç. Tamam. Allah. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay. Hoşça kalın. Ya da neyse ya, boşver. Devam edeceğim. Neyse arkadaşlar. Şey bir şey oldu. Bir, bir şey oldu değil de işim vardı diyeyim. Onu şey yaptım. Zaten işim yoktu aslında, ben var sandım. Oradan şey oldu. Oo, otuz beş. Azıcık fazla. Çok az fazla. Yeter ya, ben buna parayı vereceğim. Tamamdır. Şimdi kaç veriyor? otuz beş. Bekleyerek otuz dört. Tam da diyecektim yeni skin gelmiş midir? Geldi. Aa, dokuzuncu levelde yine kötü ya. Oo. Bu nasıl peki? Korkunç. Aslında o kadar korkunç değil. Şu an saniyede bayağı bir para kazanıyor olmam lazım. Şu an bayağı bayağı bir para kazanıyor olmam lazım saniyede. Baksana. Peki ilkine gitsem kaç yaparım? Merak etmiyorum. Peki sıfır nokta bir yapabiliyor mu? Nokta virgül olmuyor. Sıfır milisaniye.
Tamam arkadaşlar. <laughs> Tıklamadan bekleyerek bayağı bir para veriyor. Bekleyerek neredeyse bir milyar kazanıyor. Beklesem daha karlı değil mi ya? <clears throat> Şu an cidden beklesem daha karlı gibi ama. Aslında şu an tıklayınca ikisini de aynı anda yapıyorum. <clears throat> Autoclicker açtığım iyi oldu ya. Oh, oho, oho. Tıklayınca çok alacağım. Bayağı bir, bir on tıklamada falan zaten bir buçuk milyar alıyorum. Bayağı iyi şu an.
Neyse arkadaşlar, maalesef kapatmam gerek. Şarjım çünkü çok az kaldı. Görüşürüz. Bay bay. Hoşça kalın.